Evet arkadaşlar, bugün dizi çekiyoruz. Dizimizin adı Emily'nin Bale Hayatı. Karakterimiz de burada zaten. O zaman videoya geçelim. Ay saat kaç oldu acaba? Of, kalkasım da hiç yok ki. Ay, hiç uyanasım yoktu. Zaten üstümle birlikte yatıverdim. Oh. Şurada akşam hazırladığım şeyi de yiyeyim, sabah uyanamıyorum diye hazırladım. Neyse. Her zamanki gibi geç kaldın Emily. Neyse ki ders başlamadı. Git üstünü giyin. Tamam öğretmenim. Aa, kanka ne haber?
İyi.
Ay bak ezikler geldi kanka. Üf, gelsinler bana ne. Neyse ben her gün gecikiyorum ki.
Bugün yine geciktin.
Heh, ezik kız üstlerini giymeye gider. Ezik kız.
Siz kendi tipinize bakın. Ezik olan sizsiniz. Ne yapıyorsun ya?
Ya uf, seni döverim bak çocuk. Heh, döversem öğretmeni şikayet ederim, sen görürsün.
Ama sen onun kıyafetlerini attın. Biz de seni şikayet ederiz. Oldu mu? İspiyoncusun sen kızım.
Ay öğretmen size sanki inanacak.
Niye inanmasın?
Ne yapıyorsun kanka, mal mısın? Ay bana da beyaz yakışmıyormuş. Uf, gerçekten ikiniz de bir delisiniz. Şurada giyinivereyim. Tamamdır. Okul üstüyle geliyor herhalde. Bu okul üstü değil canım.
Neyle gelecek?
Suyumu alacağım. Ha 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 ha. Alamazsın ki. Verin şunu. Hı. Hadi. Hadi gel derse geçelim.
Tamam. Gel hadi.
Mila biraz hızlı olur musun? Yan yana yapmayın çocuklar.
Elinde su var arkadaşım. Sanırım onu bırakman lazım.
Hı. Gel şu ezik kızların yanında oynamayacağız zaten. Çok mutluyum o yüzden. Ben önden gideceğim, sen değil. Bak döverim size çocuk seni.
Evet çocuklar, bildiğiniz gibi geçendeki konumuzu herkes öğrendi değil mi?
Hı hı.
Evet öğretmenim. Öğretmenim bu ara bu Emily ve Mila benim kafama su döktüler.
Uydurma oradan. Ufak hatta civcivler de yesin.
Mila yerine geç.
Ama öğretmenin yalan söylüyor.
Şimdi kavganın sırası değil, dersimize geçiyoruz. İlk hareketler sağ sol. Öğretmenimiz bunu geçen de öğrenmemiş miydik? Sus Emily. <laughs> Bak öğretmen nasıl kızıyor onlara, gördün mü? Mila yanıma gelme. Yaklaşık yarım saat sonra çocuklar dersimiz bitti, çıkabilirsiniz. Bildiğiniz gibi bir ay sonra yarın seçimler yapılacak. Siz bir aya bakmayın. Boş verin, yanlış söyledim. Bildiğiniz gibi yarın son seçimlerimiz olacak. Aranızdan iki kişiyi seçeceğiz. Ve onlarla bildiğiniz gibi dans yarışması var. Oraya gideceğiz. Herkes biliyor değil mi artık bunu?
Güzel bir haber.
Dersiniz bitti. Herkes çıkabilir. Oh, çok susadım. Hangi ezikler, çıkın önümüzden. Çocuklar hareketlere çalışmayı unutmayın. Buradaki aletlerle de çalışın. Tamam mı?
Hı hı. Aynı dersten çıktık yani daha çalışmayalım şimdi.
Ay çok. Saçımı da bir güzel tarayayım. Dans ederken tarot şey oldu biraz. Dağıldı. Öf, şu çocuklar niye bu kadar gıcık olmak zorunda?
Ama ergenci davranışlar işte boş ver.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Bizimce bizi kıskandıkları için bizimle uğraşıyorlar. Boş ver, takma kafana. Görmezden gel.
Öğretmen de sürekli bana kızıyor. Kesin beni seçmeyecek.
Bence öğretmenler, o öğretmen bunlar dedi ki sana karşı kötülediler bence. Yalan söylüyorlar ya bizim hakkımızı. Bence o yüzden öyle bağırdı sana. Ama bizim de iyi olduğumuzu bilse böyle yapmaz.
İnşallah dediğin gibidir.
Gel istersen bir öğretmenle konuşalım.
Ya. Ama konuşursak daha da kızar. Neyse.
Ah, ne yapacağız ki? Hadi gel çalışmaya başlayalım.
Tamam.
Ben koşuya çalışacağım. Sen de şuna çalışırsın.
Hı hı.
Heh. Gazlama kız.
Senin makinen açık kalmış.
Heh. Biz hangi derse çalışacağız? Yoga. Ne oluyor ya? Ah, ne yogası? Bale hareketine çalışıyoruz. Ay terliyorum.
Ben de.
Ay. Benim terim kesildi ben. Ay, daha rahat oldu. Ay. Bir saat sonra. Neyse okulda bitti zaten. Mila annenden izin aldın mı? Hani akşam bizim eve geleceğini söylemiştin.
Aa, evet izin aldım canım.
O zaman direktman bizim eve geçeriz.
Ama ben yine bir eve gidip hani bu eşyalarımı değiştirip öyle gelsem olur mu? Yoksa böyle mi geleyim?
Böyle gel, hiç sıkıntı olmaz. Evde ben de böyle duracağım.
Ha, tamam.
Ezik kızlar gidiyor mu?
Sizin kaldığınız eve gidiyoruz. Nasıl ezik olunur onu öğrenmeye gidiyoruz. Siz öğrettiniz bize nasıl ezik olmayı, değil mi? Allah soktum. <laughs>
Hadi hadi ilerle Mila.
Tamam ilerledim, seni bekledim. <laughs> Gel.
Mila ders çalışmıyor şu anda.
Bir hareket deneyecektim de o yüzden. Görüşürüz öğretmenim. İyi gün.
Çocuklar yarın en iyi performanslarınızı ortada sergileyeceksiniz.
Öğretmenim görüşürüz yarın.
Görüşürüz.
Hı.
Geldik Mila. Ben sandalye alıp geleyim.
Tamam.
Şöyle oturacak yer yok çünkü.
Aa ne güzelmiş bu.
Getirdim. Getirdim sandalyeleri.
Tamam. Ben de bu şeye bakıyordum.
Şöyle. Gel otur.
Daha çalışalım mı?
Ya, çok şüpheliyim. Ya kazanamayacağız ya.
Bence kazanırsın.
Birimiz olsun.
Sen çok iyi yarışıyorsun. Ay dans ediyorsun, bale yapıyorsun.
Ölüyorum işte ama. Ya korkuyorum birazcık da. Belki sen seçilirsin.
Bence sen seçeceksin. Çok harikasın. Zaten öğretmen iki kişi seçecekmiş. Belki ikimiz alırız.
Belki. Eğer ikimizden biri giderse birimiz onu izlemeye gelecek değil mi?
Tabii ki de. Ben seni izlemeye gelirim.
Ben de seni.
Akşam olduktan sonra.
Kanka geç oldu. Ben gideyim en iyisi.
Zaten burası da çok karanlık oluyor.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz kanka. Sırf geç kalmamak için alarm kurdum. Akşam geç kalmayacağım bu sabah. İlk ben geleceğim. Ay. Sabah olduktan sonra arkadaşlar direktman okula geçecekler. Orada seçimleri yapacaklar. Ve bölümümüz sonlanacak. O zaman videoya devam edebiliriz. Ay. Sabah olmuş. Evet, alarm çalıştı. Yuhuu. Şimdi en erken ben gitmiş olacağım. Koş. Koş valla. Ay şu merdivende bir yoruyor bir yoruyor ya. O Emily erken geldim bugün. <laughs> Alarm kurdum da. Vallahi sanırım herkesten önce geldim. Kimse yok. Niye açıkta koyuyorum hiç anlamıyorum. Herkes gelince çıkmayacağız, çıkmayacağız. Geç de görelim.
Sorun değil. Burada beklerim. Sonuçta eşyalarım var zaten. Kız öğretmenimiz orada. Sizi uyaracaktır kesinlikle.
Ah.
Böyle çıkarsınız işte. Gelin gecikti mi acaba Emily? Yok burada ama.
Ben gecikmedim. Herkes gecikti. Ben hariç herkes gecikti.
Hayır, biz tam vaktinde geldik. Sen daha erken geldin.
İşte geç kalmadım bu sefer.
Doğru.
Şimdi kimden başlıyoruz? Monty. Yok, neydi senin adın be? Lexi. Ya yalan söyleme, benim adım Lexi. Lia. Geç Lia ortada. Performansını sergile. Dın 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 dın. Oh! Büyük ihtimalle gidemeyeceksin, elendin.
İstanbul'da bir diş hekimi.
Tamam. Mila sen dene şimdi performanslarını sergile. Ah! Ay, yine mi düştü? Neyse Mila'cığım, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sadece ne seçilemedin o kadar. Oo, aferin, düşmüyorsun. En iyi yapanlardan biriydin zaten.
Kanka kesin kesin alman lazım bu turu.
Tamam, geçtin canım. Eğer Emily yapamazsa bir kişiyi göndereceğim. Gel Emily.
Ya Mila tokanı çıkartma. Oo Emily, bakıyorum kendini iyice geliştirmişsin. Yani bunun üstünden nasıl attın, bale hareketini yaptın inanamıyorum. Aferin. Evet, yarınki yarışmaya iyice hazırlanın. Eğer katılamazsınız ve kazananlara buradan sesleniyorum çocuklar. Gelin yanıma. Oradaki ödülü biriniz olsun kazanacak. Anlayabiliyor musunuz? Anlayabiliyor musunuz? Yarın görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüz bu kadar. Bunu hemen yayınlayacağım. Evet. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın dizinin devamının gelmesini istiyorsanız beğenin. Aslında görüntülemesi çok gelse yapar. Ondan fazla ben bu kadarım kardeşim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.